Merhaba, ben Beyza. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Eğirdir Meslek Yüksekokulu Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı Bölümü öğrencisiyim. Okulumuzun bize sunduğu üç artı bir sistem modeli, yani üç dönem teorik bilgi, bir dönem uygulamalı, e, geçirdiğimiz bir sistem bu. Bunun haricinde bir aylıkta, e, bir yaz stajımız vardı. Onu tamamladık. Ben de bu eğitim sisteminin katkılarından biraz size bahsetmek istiyorum. Benim için iyi bir iş deneyimi, e, oldu. Yani bir deneyim kazanmaya çalıştım daha doğrusu. Çalıştığım yerdeki insanların davranışlarını, iş ilerleyişini sürekli gözlemledim. E, kariyer hedefimi belirlemekte yardımcı oldu benim için. Yeteneklerimi ve, e, ilgi alanlarımı daha çok geliştirmeye çalıştım. E, yani özgüvenim çok yüksek değildi benim ama bu iş yeri sayesinde özgüvenim daha da çok yükseldi. Daha çok artık kendimden eminim. Sorumluluk duygum daha çok gelişti, e, ve çevrede edindim bayağı. Benim için bayağı bir faydalı oldu. Çok iyiydi yani bu iş yeri uygulaması. Ben iyi ki Eğirdir'i seçmişim. Yani okulum sayesinde de tabii bu oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İnşallah siz de Eğirdir Meslek Yüksekokulu'nu tercih edersiniz. Aramızda sizleri görmekten mutluluk duyarız, gurur duyarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.